Merhabalar. Bugün sizlere Laurence Sterne'in Tristram Shandy romanından bahsedeceğim. Tristram Shandy yazıldığı ilk zaman olan 1759 yılından itibaren çıktığı anda bulunduğu toplumu, o bulunduğu İngiliz toplumunu, yani 18. yüzyıl toplumunu daha doğrusu çok şaşırtmıştı. Laurence Sterne'in kendisi zaten bir vaiz, Anglikan vaizi, yani Anglikan mezhebinin vaizi kendisi. Ve onun yazdığı bu kitap toplumun bir kısmının nefret etmesine, bir kısmının ise hayran kalmasına sebep vermişti. Fakat işte öyle enteresan bir eser ki Laurence Sterne de şöyle diyor. Bir kısmı ağır hakaretler ediyorlar kitabımla ilgili. Diğer kısmı ise kitabımı çok seviyor. Ama işin güzel tarafı ağır hakaretler edenler kitabımı satın alıyor ve okuyorlar diyor. Yani böyle bir enteresan bir durum söz konusu. Kitabı ilk kendisi 46 yaşındayken yayınlıyor. İlk iki cildini. Daha sonraki zaman diliminde 9 cilde kadar kitap yayınlanıyor. Şu anki çevirisi de 660 sayfa kitabın. Yani kalınca bir kitaptan bahsediyoruz. Açıkçası yani işte o Don Quixote'dan sonra gelen o mizah anlayışına sahip, o enteresan bir mizah anlayışına sahip, çok ilginç bir karakter olan farklı, değişik bir kitaptır Tristram Shandy. Gerçekten çok güzel bir kitap fakat klasikler adı altında adı bile geçmez. Birçoğumuzun eminim ki bilmediği bir eser. Ne yazık ki şu an yani normalde Yapı Kredi Yayınları Kazım Taşkent serisinin içerisinde bir kitap ama ne yazık ki şu an kitabın basımı yok. Ve nadir kitap gibi yerlerde de en ucuz baktığımda 105 liralar falandı yani. 105'ten 200 küsürlere kadar gidiyor kitabın kondisyon durumuna göre. Ama hani çok özel bir kitapla karşı karşıya olduğumuza emin olabilirsiniz. Kitabın içinde geçen Yorick karakteri ki daha da değineceğim zaten bunlara. Laurence Sterne'in kendisidir bu anlamda. Orada bir vaiz Yorick karakterimiz var. Oğuz Atay Tutunamayanlardaki Oli karakteri bu karakterden etkilenmedir. Yani ilham almıştır. Bunu Orhan Pamuk Tristram Shandy kitabının ön sözünde bizlere anlatır. Böyle de başka yıllar yıllar sonra bambaşka yazarlara ilham vermiş bir kitaptan bahsediyoruz. Şimdi Laurence Sterne 1713 yılında doğmuş, vefat etmiş 1768 yılında veremden vefat etmiş. Yani yaklaşık işte bir 55 yıllık bir ömür. İrlanda doğumlu. Yani hatırlarsanız burada kanalımda İrlandalı yazarlar videosu da çekmiştim. İşte Oscar Wilde, James Joyce'u, Samuel Beckett'ı. Yani işte aynı topraklarda doğmuş bir ilginç bir adam. Yani bu İrlanda doğumlu yazarların hepsinde böyle bir enteresanlık var. Adam yani bir vaiz, Hristiyan işte din adamı. Fakat böyle ilginç bir kitap yazmış.
Şimdi birazcık işte Laurence Sterne'den bahsedeyim. 1759 yılında ilk kitabı yayınlıyor. Tristram Shandy ilk iki cildini yayınlıyor. Onun ilk eseri, edebi eseri. Daha önce hep vaazları var. Vaazları basılmış. Fakat hani hiç edebi eseri yok yani. İşte bildiğim bir dini adamı zaten. İşte Tristram Shandy'yi yayınlıyor. İlk York'ta, İngiltere'nin York şehrinde basılıyor ve işte demin anlattığım anekdot doğuyor. Yani halkın bir kısmı düşman oluyor kitaba. Çok ağır hakaretler ediyor. Bir kısmı çok seviyor. Sonra işte diğer ciltleri de peyderpey yıllar içerisinde yayınlanmaya başlıyor. Fakat 1750'li yaşlarından sonra verem hastalığı başlıyor Laurence Sterne'de. Yani belki çok daha üretken bir yazar olacaktı. Fakat işte hayatının son yılında da Duygusal Bir Yolculuk diye Türkçe'ye çevrilen, Nihal Yeğinobalı tarafından çevrilen bir romanı var ama o yarım kalmış bir roman. İlk iki cildi yayınlanmış. Türkçe çevirisi de yaklaşık 168 sayfaydı yanlış hatırlamıyorsam. Can Yayınları şu an yayınlıyor kitabı. Yani yarım kalmış bir tane romanı var. Bir de bizim Tristram Shandy'miz var. Şimdi Tristram Shandy'yi geçiş yapayım. Yani Tristram Shandy niye özel bir kitap? Niye böyle hani değerlendirirken işte farklı, enteresan, çok özel bir eser? Bunu en iyi öykü yazan arkadaşlarım anlayacaktır demek istediğimi. Şimdi öykü yazarken bir kafanızda bir yol vardır mutlaka. Yani bir ana yolumuz vardır. Yani bir gideceğimiz bir güzergah kafamızda bellidir. Yani cümlelerimiz belli olmasa bile kafamızda yine bir taslağımız, bir güzergahımız bellidir. Ve yazmaya başladıktan sonra o güzergah üzerinde gideriz. Tabii ki yazarken farklı farklı yerlere saparız. Bu bir gerçek. Yani ilk başladık taslak gibi asla olmaz. Yani başlangıç gibi hiçbir zaman olmuyor. Fakat çok fazla sapmayız. Çünkü bir kafamızda ana hat vardır ve ana hat doğrultusunda gitmek öyküyü yazarken rahat ettirir bizi. Fakat Tristram Shandy'de yazar o kadar çok sapağa sapmış ki sürekli ana yoldan çıkıyoruz. Sürekli ama yani. Yani sürekli bir ana yoldan çıkış var. Hep yan yollardayız, tali yollardayız. Ya düşünün, bir Vatman düşünün. Vatman işte İstanbul-Ankara yolculuğuna giderken bir anda kafası esiyor, Eskişehir'e gidiyor. Bir anda Konya'ya gidiyor. Oradan Kars'a gidiyor. Ama yani o Ankara'ya bir türlü gidemiyor yani. Bu kitapta böyle. Yani sürekli başka başka yerlere doğru gidiyoruz metin boyunca.
Bu kitabın bir enteresanlığı da yani kitabın ismini veren Tristram Shandy karakterimiz daha anne karnında bir cenin ve doğmamış yani. Ve kitabın yarısına kadar da doğmuyor. Böyle bir karakterle karşı karşıyayız. Çok muzip bir karakter. Anlatıcı olarak da çok da eğlenceli bir anlatıcı. Çok muzip bir karakter. İşte ana karakterlerimiz işte babası var. Bir eski asker. İşte onun onbaşı arkadaşı var. Fakat bir de Vaiz Yorick'imiz var. Vaiz Yorick de dediğim gibi yazar Laurence Sterne'in sembolize eden karakter aslında. Fakat kitapta tonla karakter geçiyor zaten. Yani o sapaklara giderken, tali yollara geçerken yazar tonla karakterle karşı karşıya zaman biz bu karakterleri hatırlama ihtimalimiz yok. Zaten yazarın da çok da umurunda değil yani o karakterleri hatırlayıp hatırlamamamız. Çünkü kitap böyle bir aslında taslak, yani bakıldığında bu kitabın üzerinde araştırma yapanlar kitabı çok planlı programlı yazdığını Laurence Sterne'ın söylüyorlar. Yani işte cetvellerle bakmışlar yani hani kitabın bölümlerine. Hakikaten yani çok planlı yazılmış bir kitap. Fakat bize o hissiyatı vermiyor. Yani yolda düzülmüş bir yazım gibi görünüyor. Ama Laurence Sterne'ın de böyle bir iddiası var zaten. Ben ilk cümleyi yazarım, gerisini Tanrı'ya bırakırım diyen bir adam yani. Laurence Sterne. O yüzden daha farklı bir yazım şekli var. Daha biçimci bir yazar. Zaten hani kendisi de kitabında söylüyor. Yalnız hatırlamıyorsam 640. sayfalarda. Ya bırakın yani kendince yazsın. Yani bir kendine göre yazsın yazan kişi der Laurence Sterne. Hakikaten de öyle. Yani bizim kafamızda belirli kalıplar var. Hep o tarz edebi eserleri okuduğumuz ve romanları okuduğumuz için böyle kitaplar biraz farklı geliyor. Yazarların yaptığı böyle biçimsel hareketler de biraz bizlere farklı geliyor ve bazen belki daha başındayken kitabı bırakıyoruz. Fakat gerçekten çok özel bir eserle karşı karşıyayız. Bu eser içerik bazında size muazzam şeyler vaat etmiyor. Dediğim gibi eğlenceli bir karakter, farklılıkları, daha doğmamış bir karakter, kitabın yarısına kadar doğmayan bir karakter. İşte Vaiz Yorick'imiz var, işte baba var, doğmayı bekleyen bir çocuk <laughs> var. Doğamamış daha henüz. Doğmayı bekleyen bir çocuğumuz var. Böyle ilginç, neşeli, dili de anlatım dili de gerçekten çok neşeli. Fakat siz işte tam kaptırmış giderken sürekli başka başka tarafları saptıran, sapan bir kitap var. Yani bazen hakikaten beyninizi göç ettiriyor. Kitaptan tamamen kopuyorsunuz ama sonra sizi tekrar o ana yola getiriyor. Öyle bir durum var yani. Yine o İstanbul-Ankara tren hattına dönüyoruz yani. Ama daha birçok şehre gitmiş oluyoruz o sırada. O yüzden gerçekten hani çok güzel bir eser Tristram Shandy. Keşke Yapı Kredi Yayınları Bu kitabı bassa, ben yeniden basmasını açıkçası çok isterim ama yani ki Orhan Pamuk'un da çok harika bir ön sözü var gerçekten kitabın daha başında. Kitabı çok iyi anlatan, tanıtan. Fakat ne yazık ki şu sıralar bu kitabın hani yeni baskısı yapılır mı bilemiyorum. En son 2018'de baskısı yapılmış, yani 2 yıl önce yeni basım yapılmış ki 6 kez baskı yapmış bir kitap aslında. Fakat şu sıralar ne yazık ki böyle kıymetli bir eserin baskısı yok. Hep dünya klasiği deyince aklımıza işte Dostoyevskiler, Tolstoylar, bir şey, Stendhal'lar, bir sürü Balzac'lar, bir sürü farklı yazarlar geliyor. Hep onların eserlerini biliyoruz ama işte gördüğünüz gibi 1700'lerde bugün sizin karşınızda bambaşka bir eserle karşınızdayım. Yani böyle gözümüzden kaçan da klasikler var. O yüzden bu kitapların da kıymetini bilmek ve okumak lazım. En azından ilham vericiliği nedeniyle. Özellikle böyle yazmayla ilişkisi olan arkadaşlarımız varsa, benim şu an videomu izleyenler mutlaka böyle bir eseri biçim yönünden de okumaları gerekiyor. Gerçekten biçim yönünden de çok bambaşka bir eser, bambaşka ilhamlar verebilecek bir eser ki Oğuz Atay'a ilham vermiş bir kitaptan bahsediyoruz yani. Yani ta 1700'ler yazılmış ve işte 1900'lerin yazarı Oğuz Atay'a 200 yıl sonra ilham vermiş bir eserden bahsediyoruz. O yüzden çok kıymetli bir eser Tristram Shandy ve ben okumanızı tavsiye ediyorum. Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.